Bu videoda İstanbul'un simgesi haline gelmiş Kız Kulesi'nin en bilinen efsanesini anlatacağım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çok eski zamanlarda bugünkü İstanbul'un kıyılarında adaletli ve halkı tarafından sevilen bir kral yaşarmış. Bu kralın uzun yıllar boyunca çocuğu olmamış. Bir gün Tanrı'dan dilediği kabul olmuş ve bir kızı dünyaya gelmiş. Kral kızına Mira adını vermiş. Mira'nın doğduğu gün ülkeye öyle bir aydınlık yayılmış ki herkes onu ışığın çocuğu Panonle olarak görürmüş. Mira büyürken güzelliği ve zarafeti kulaktan kulağa yayılmış. Fakat bir gün saraya gelen bilge bir kahin kralın huzuruna çıkıp şöyle demiş: "Majesteleri, kızınız on sekiz yaşına geldiğinde bir yılan tarafından sokularak ölecek." Bu kehanet kralın yüreğine bir hançer gibi saplanmış. Mira'yı ne olursa olsun korumak için aklına gelen her yolu denemiş. Sonunda denizin ortasında küçük bir kayalığın üzerine yüksek bir kule yaptırmış. Ona göre yılanlar ne kadar sinsi olursa olsun denizi aşamazdı. Kule tamamlanınca Mira oraya yerleştirilmiş. Odası ipeklerle süslenmiş, etrafına en iyi hizmetçiler konulmuş. Kral onu sık sık ziyaret eder. "Kara yazgından koruyorum seni" dermiş. Mira ise babasının korkusunu anlar. Ama denizle çevrili yalnızlık onu her geçen gün biraz daha hüzünlendirirmiş. Günlerden bir gün Mira'nın doğum günü yaklaşırken kral kızına en sevdiği meyvelerden oluşan bir sepet göndermiş. Fakat kimse fark etmemiş ki sepete saklanan küçük bir yılan meyvelerin arasına gizlenmiş. Kulede sepete uzanan Mira tam içinden bir üzüm almak üzereyken yılan ortaya çıkmış ve onu sokmuş. Haber saraya ulaştığında kral acıyla yıkılmış. Kehanet gerçek olmuştu. Onu en çok korumaya çalıştığı yer kaderin ona ulaşmasını engelleyememişti. Mira'nın ölümünden sonra kral kızının adını yaşatmak için kulenin korunmasını emretmiş. Kule zamanla Kız Kulesi olarak anılmış. Deniz üzerinde yalnız duran bu yapı bir babanın sevgisinin, kaderin kaçınılmazlığının ve ayrılığın simgesi haline gelmiş. Ve o günden beri Kız Kulesi hem hüzünlü bir aşkın hem de babanın evladına duyduğu derin sevginin hikayesini fısıldayan bir anıt olarak ayakta durur.